Şimdi küçük ünlü uyumuyla birlikte artık ünlülerle ilgili ses olaylarını bitireceğim ve bir sonraki videoda ünsüzlerle ilgili ses olaylarına başlayacağız arkadaşlar. Şimdi küçük büyük ünlü uyumu ne yapıyordu? Kalınlık incelikle ilgileniyordu. Küçük ünlü uyumu da düzlük yuvarlaklık. Ben size öğretmiştim düz harfleri ve ünlü harfleri, ünlüleri. Düz ünlüler söylerken ağzımızın düz olduğu, yani A, E, I, I. O zaman kural şu düzlük kuralında: eğer iki heceli bir kelimede, en az iki heceli bir kelimede birinci hecenin A, E, I, I ise düz ünlü, yani düz ünlü ise hecedeki ünlüler, devamı da düz ünlü olmak zorunda. Devamı da A, E, I, i'den bir olacak. Bu düzlük kuralı. Mesela bakın kafes kelimesi. Ne diyordu? Birinci hecen ünlü olduğu için, yani düz ünlü olduğu için ikinci hecen de düz ünlü olabilir. Bu mesela e, şeye uyar. E, küçük ünlü uyumuna uyar. Biraz önce büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcüğümüz vardı değil mi bizim? Edebiyat diye. Bakın ama küçük ünlü uyumuna uyar. Çünkü düz, düz, düz ve düz. Hiç yuvarlak ünlü karışmamış araya. Pardon, yeşille atayım tiki. Hiç e, yuvarlak ünlü karışmamış araya. Yani düz ünlüyle başlamışsa düz ünlü, daha basit bir ifadeyle bütün ünlüler düzse o kelime küçük ünlü uyumuna uyar. Şimdi yuvarlaklık kuralı biraz kafa karıştırıyor sadece. Yuvarlaklık kuralının da kuralı şu. Diyor ki birinci hecen diyor yuvarlak ünlüyle başlamışsa, O, Ö, U, Ü ile başlamışsa. Şimdi ikinci hecen nasıl devam edecek? Bize orada bir kural koyuyor. Diyor ki ikinci hecen diyor ya düz genişle devam edecek diyor. Yazdım yanına düz geniş. Ya da diyor dar yuvarlakla devam edecek. Bakın şöyle kodlamaya çalışın. Aklınıza kalır belki. Düz genişi kodladıktan sonra tersi. Genişin tersine dar, düzün tersine yuvarlak. Anladınız mı mantığı? Yani birbirine zıt harflerle devam edecek. Ya düz genişle devam edecek A, E ya da dar yuvarlakla devam edecek U, Ü. Böyle olursa diyor küçük ünlü uyumuna uyar. Olmazsa diyor uymaz. Örnek mesela torunlarım dedi. Bakın şimdi bu kelimeye. Birinci hecede yuvarlak ünlü var. O yüzden ikinci hecede ne gelebilirdi? Yuvarlak ünlü gelebilirdi. Şimdi U için tekrar bakalım. Yuvarlaklık kuralı devam ediyor. Birinci hecede yuvarlak gelmiş. Devamı ne olabilir diyor? Düz geniş diyor. Aha size düz geniş. Şimdi buraya düz geldiği için dönüyorsunuz düzlük kuralına. Düzlük kuralı neydi? Düzden sonra hep düz gelecek demekti. E zaten düz gelmiş. Alın size küçük ünlü uyumuna uyan bir sözcük mesela. Ama horoz dese bakın Horozcu dese kesinlikle uymaz diyeceksiniz. Niye? Çünkü ikinci hecede o olamaz. Ya da ee, onun çok sağlam torpili var derse hemen bakıyorsunuz iki, birinci hece yuvarlakla başlamış. İkinci hecede i var. Olamaz arkadaşlar. İ yasak. Ha, üzüm derse, üzümleri getir derse bakın bu uyar. Niye? Çünkü yuvarlaktan sonra dar yuvarlak gelebilir. Hala yuvarlaklık kuralı devam ediyor. Yuvarlaktan sonra düz geniş gelebilir. Artık düzlük kuralına döndünüz. Düzden sonra düz devam edecek. Ettiği için uyar dediniz. Mantığıyla birlikte küçük ünlü uyumunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, videolarımı arkadaşlar e, beğenip bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. E, çünkü hani e, daha böyle yeniyim sosyal medyada, bir buçuk ayı anca devirdim. Hani ne kadar fazla kitleye ulaşabilirsem o kadar daha kaliteli, daha güzel içerikler üretebilirim sizler için. Hatta e, bir zaman sonra döner oynatma listesini baştan yapabilirim. E, o yüzden beğenilerinize, yorumlarınıza ve kanalıma abone olmanıza e, talibim diyelim. E, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda ünsüzlerle ilgili de, e, ses olaylarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.